Sezai Çınar. Bir dakika, bir dakika. O ne, bir bakabilir miyim? Bakayım. Ay ne kadar güzel bir oyuncak bu. Doktor seti. Sen doktor mu olacaksın şimdi? Hadi getir bakalım içeriye. İçeride açalım bir gel. Gel bakalım gel. Kim aldı anneciğim sana bunu? Aa, teyzen mi? Ay çok güzel bir hediye almış Sezai Çınar. Gel bakalım hadi otur. Otur bakalım anneciğim. Ablam bize yardım etsin mi açmamıza? Ablası bize bir yardımcı olur musun? Açmak için. Hadi bakalım. Hadi bakalım ablası şimdi bize yardım ediyor oyuncağımızı açmak için. <gasps> Ne kadar güzel. Baksana etiketine önündeki. Ya arkadaşın da doktor olmuş, gördün mü? Evet, nasıl açılıyor anneciğim sen biliyor musun? Bir dakika bir. Ablam bir göstersin. Ablası nasıl açılıyor bize onu da gösterebilir misin? Evet. Aa! Ne kadar güzel. Ay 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 içinde. Anneciğim oraya işte. Bak. Evet ablası gösterelim. Ya! Gördün mü? Doktorların kullandıkları gereçler var burada. Ne kadar güzel. Evet bak bunları da ablası içine takıyoruz herhalde. Bu gereçlerimizi buraya yerleştiriyoruz. Ondan sonra Sezai Çınar çantanı hem bu şekilde tutabiliyorsun. Böyle. Bir de istersen bak çekebiliyorsun da. Gördün mü? Bak böyle yürüyebilirsin çantanla. Wow, onlar da ne öyle? Makas var. Şırınga var. Çok güzel. Ateş ölçer mi bu? Evet. Ay gözlüğü de var. Evet. Bakayım bakayım. Ay bileklik mi? Hayır. Bunu siz biliyor musunuz ablası? Evet. Kola takılıyor bu. Ne yapılıyor? Şimdi o kola takılıyor. Tansiyonunu ölçüyorsun hastaların. Acaba düşük mü, yüksek mi? O ne anneciğim, bunu biliyor musun? Evet, şırınga o. Oo, stetoskopa bak. Tak bakalım anneciğim şöyle bir kulağına. Stetoskopu takar mısın? Tak bakalım anneciğim. Tak. Anneciğim nasıl takıyordun sen stetoskopu? Kulaklarına takacaksın. Nasıl takılıyordu? Evet, takar mısın bir görelim. Ya Çok güzel. Anneciğim ablan hasta olsun. Sen onu muayene et, olur mu? İster misin? Doktor olmak ister misin? Başka neleri varmış? Aa, gözlüğü de var. Evet, takar mısın gözlüğünü de bir görelim. Hadi. Tak bakalım anneciğim. Oo, bakayım bakayım. Ne kadar güzel oldun. Doktor bey. Elanur ablan çok hasta olmuş. Aa, öksürüyormuş. Onu bir muayene eder misin? Ya çok tatlı oldun. Bana bir bak. Çok güzel oldun. Evet arkadaşlar, teyzemize çok teşekkür ederiz. Bunu artık biz nereye gidersek doktor setimizi de alabiliriz anneciğim yanımıza. Sen de böyle sürerek götürebilirsin. Değil mi? Beğendin mi oyuncağını Sezai Çınar? Çınar bak. Bak bu da doktor olmuş, gördün mü? Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı? Bay bay arkadaşlar. Teyzemize de bir öpücük atalım anneciğim. Hediye için teşekkür ederiz. Bay bay.